Merhaba arkadaşlar. Bugün evde ekmek nasıl yapılır onu göstereceğim size. Kusurum olursa da şimdiden affola. Bildiğiniz üzere çok zor günler geçiriyoruz. Devir tasarruf devri. Evde ekmek yapıp tasarruf etmeye çalışacağız. Umarım önce ailem sonra da sizler beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bu bir paket intes mayamdı. Isladım bir çay kaşığı, kusura bakmayın, yeni olduğum için kusuruma bakmayın lütfen. Bir çay kaşığı toz şeker, bir pakette instant maya. Ilık suda biraz beklettim. Şimdi karıştırıyorum. Onu döküyorum. Ve göz kararı tuzumu ekliyorum. Şöyle iki defa şöyle ekledim. Şimdi suyumu ekliyorum. Elenmiş unumuza ılık suyumuzu, mayamızı, tuzumuzu ekliyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Bu konuda hassas olan tek şey hamuru iyice yoğurmak, özlü bir hamur elde etmek. Sonra oda sıcaklığında dinlendirip hamurumuzun iki katına çıkmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra fırınlayacağız. Görüşürüz o zaman arkadaşlar. Videomu burada duraklıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel özlü bir hamurumuz oldu. Ne yumuşak ne sert, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğurdum. Şimdi hamurumuzu mayalamak için bırakıyoruz. Ilık bir ortamda. Hamurumuz mayalanınca görüşürüz yine. Evet arkadaşlar, hamurumuz 45-50 dakika içerisinde mayalandı. Gördüğünüz gibi iki katına çıktı. Şimdi bu hamurumuzu tepsimize dökeceğiz. Bir yarım saat tepsi mayası alması için bekleyeceğiz. Ondan sonra fırınlayacağız. Aşama aşama elimden gelince size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce bir havasını aldırıyoruz böyle. Bakın hamura. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi tepsimizin altını biraz unluyoruz. Sonra hamurumuzu şöyle hiçbir işlemden geçirmeden tepsimizin içine koyuyoruz. Koyduktan sonra şöyle elimizle yavaşça yaymaya çalışıyoruz. Ve elimizi bir miktar suyla ıslatıp şöyle yağlıyoruz, düzeltiyoruz. Bu arada tepsimizin altını yağlamıyoruz. Şöyle ara ara elimizi ıslatarak düzeltiyoruz. Tekrar elimizi ıslatıp bu ıslatmamız hem düzeltmemiz açısından kolayca düzeltmemiz için ve ekmeğimiz piştiği zaman güzel bir parlaklık vermesi için. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi şu şekilde bırakıyoruz. Bir yarım saat tepsi mayası alması için bekliyoruz. Ondan sonra fırınımız önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişirmeye veriyoruz. Tekrar piştikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok. Hamurumuz arttı. Bir kısmını tepside fırında pişireceğim. Bir kısmını da bazlama türü krep tavasında pişireceğim. Arzuya göre isteyen istediği şekilde yapsın. Amacım burada tasarruf etmek ve bildiğim bir şeyi de insanlarla paylaşmak. Şimdi şöyle küçük bezeler halinde alıyoruz. Şöyle bezeler yapıp bırakıyoruz.
Mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz arkadaşlar. Tavanıza göre, tavanız daha büyük olsa daha büyük de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde bezeleri yapıp arkadaşlar bezelerimizi bir 5-10 dakika dinlendirdikten sonra açıp tavada güzel bir şekilde pişiriyoruz. Ben bezeleri bitirdikten sonra tekrar sizle görüşeceğiz. Pişmesini de size göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdi bezelerimiz biraz dinlendikten sonra, kendini saldıktan sonra şöyle tahtamızı unlayıp açmaya başlıyoruz. Dilerseniz elinizle de açabilirsiniz ya da bir merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Çok fazla unlamamıza gerek yok. Bu arada tavamızı ısıttık. En yüksek derecede ısıttım. Şu anda altını kıstım. Burada püf noktası her tarafın, ekmeğin her tarafının eşit olması. Kalınlığının eşit olması arkadaşlar. Şu şekilde yaptıktan sonra şöyle elimizle çevire çevire hamurumuzu büyütüyoruz. Şöyle açtıktan sonra arkadaşlar tavamızın içine atıyoruz. Attıktan sonra tavamızın altını açıyoruz. Hamurumuzun üzerinde hafif kabarcıklar oluşmaya başladıktan sonra ekmeğimizin kabarcıklar oluşmaya başladıktan sonra ekmeğimizi ters çeviriyoruz. Şöyle küçük küçük gözenekler olduktan sonra şöyle çeviriyoruz. Yani arka tarafı bir yüzü fazla pişmeyecek. Burada arkadaşlar biraz video uzun olacak. Çünkü aşama aşama görmenizi istiyorum. Hiç ellemiyoruz. Bu pişerken bir yandan da diğer ekmeğimizi açmaya hazırlıyoruz.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın kabarcıklar oluşmaya başladı. Ara ara şöyle çevirirsek daha da iyi olur. Bakın arkadaşlar kabarcıkları görüyorsunuz. Şöyle göz göz kabarıyor. Şimdi çeviriyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar çok güzel bir şekilde kabarıyor ekmeğimiz. Tekrar çeviriyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok güzel kabardı ekmeğimiz. Bu şekilde içinin hamur kalma ihtimali %0. Tekrar ters düz yapıyoruz. Bu aşamada altını biraz kısıyoruz.
Evet arkadaşlar, bazlamamız hazır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamur ekmeğimiz tepsi mayasını da aldı. Şimdi 200 derecede önceden ısıtılmış 20 dakika fırınıma veriyorum. Piştikten sonra son halini beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz oldu, bitti. Bakın şöyle yumuşacık ekmekler. Bakın ortası kesinlikle hamur kalmıyor. Mis gibi ekmekler. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, benim ekmeğim bu, emeğim bu. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Olsanız da canınız sağ olsun, olmasa da canınız sağ olsun. Hepinize teşekkürler. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Biraz da soğudu. Şimdi kesip kontrol edeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Bakın arkadaşlar. Şöyle bastırınca evet. Bir dilim daha keselim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekmeğimiz böyle. Umarım beğenirsiniz. Video kanalıma abone olursunuz. Like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler.